Ben Saffet Üçüncü. Şu anda yanımda bir efsanenin başlangıcı duruyor.
Belki de bana inanmayacaksınız, deli diyeceksiniz. Konuşuyoruz onunla. Bizim duygusal bağımız var bu arabayla.
Golf abi, daha güzel bir isim olabilir mi yani?
Keşke onu benim gözümden görebilseniz. Çok havalı, çok hızlı ve çok fiyakalı bir araba. Ne de olsa Golf.
Tam anlamıyla bir yoldaş ve bir dost gibi. Neden? Çünkü hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmadı.
Benim iki şey için izin aldığımı çok iyi bilirler. Birincisi yeni doğmuş bir kızım var. Onu doktor kontrolüne götürmek için. İkincisi de onu kontrole götürmek için.
İkiz aynasına bakınca yüzümdeki kırışıklar geçmiş gibi geliyor bana.